Öncelikle şunu belirtmeliyiz ki hiçbir şekilde taraftarın kontrolünü yitirmesini, sahaya yabancı madde atmasını, sağlıklı bir futbol ortamını bozmasını kabul etmiyoruz. Sakatlanan kaleci Livakovic'in yerdeyken suratına yabancı madde atan, teknik direktör İsmail Kartal'ın omuzuna çakmak atarak dakikalarca kafasına buz tedavisi yapılmasına sebep olan taraftarlar en ağır ceza ile cezalandırılmalıdır. Trabzonspor gerekli önlemleri almadığı için elbette ceza alacaktır. Fakat sanki sahaya ilk defa yabancı madde atılmış gibi, sahaya ilk defa taraftar girmiş gibi davranan koca koca adamların, kendilerine aydın diyenlerin, sanatçı geçinenlerin Trabzon şehrini suçladığını, haddini aşan beyanlarda bulunduğunu ibretle seyrediyoruz. Öncelikle bu topraklara, bayrağa, dine, kardeşlik değerlerine olan bağlılığını herkesin takdir ettiği Trabzon insanına hakaret etmeye kimsenin haddi ve hakkı yoktur. Bu sebeple sosyal medyada hakaret eden tespit ettiğimiz tüm paylaşımlar ve paylaşımları yapanlar hakkında bin dokuz yüz altmış yedi Trabzonsporlular Derneği olarak hukukçularımızla birlikte suç duyurusunda bulunacağız. Maçtaki Trabzonspor aleyhine gerçekleşen ve skoru değiştiren rezil hakem kararlarını tüm Türkiye gördü. Hataları en aza indirmek için getirilen V A R sistemine rağmen futbol severlerin aklıyla alay eden bu rezil tiyatroyu ilk yarı oynanan Kadıköy'deki maçta da izlemiştik. Maçtan günler önce başlatılan algı operasyonu sonrasında statta futbolcular ısınmaya başladıktan maç sonuna kadar saha kenarındaki parende ustası ve kaleci bozmasının taraftarlara karşı çirkin el hareketleriyle taraftarı tahrik etmesi suç değil mi? Olayın başlangıç anında Jayden Oosterwolde'nin tribünlere doğru onları kışkırtan el hareketleri yapması suç değil mi? Buna tepki olarak sahaya giren on altı yaşındaki taraftarı güvenlik görevlileri yakalayıp derdest ederek yere yatırdığı halde yerdeki taraftarın kafasına tekme atan Osayi Samuel suçlu değil mi? Tekme atılana kadar sahaya inen başka tek bir taraftar yokken hangi amaçla, hangi insanlık dışı hırsla, hangi motivasyon ve düşmanlıkla bu çocuğu Fenerbahçeli futbolcular öldürmeye teşebbüs ettiler? Şimdi bu oyuncular suçlu değil mi? Hiçbir şekilde kendisiyle ilgisi olmayan, yanından geçen bir kadına döner tekme atan Michy Batshuayi suçlu değil mi? Trabzonspor'un yedi iki golünün öncesinde faul olmasına rağmen gollerin iptal edilmemesinin suçlusu hakem ve VAR'dakiler değil mi?
Maç sonunda locadan taraftarın üzerine porselen fırlatan Fenerbahçe taraftarı suçlu değil mi? Futbol üzerinden haftalardır kardeşliği bozan hezeyanlarını siyasi bir hesaplaşmaya çevirip ülkede beka meselesi oluşturmaya çalışan Fenerbahçe yöneticileri suçlu değil mi? Sadece sahaya giren ve taşkınlık yapan taraftar mı suçlu? Trabzonspor'a kendi stadında, kendi şehrinde operasyon çekildi. Fenerbahçe haricindeki tüm Passolig sahiplerine maç bileti satılması, çevre illerden birçok Fenerbahçe taraftarının maça gelmesine sebep oldu. Bir kısmı maç öncesinde tespit edilip stada alınmadı. Statta olanlar da sürekli sahaya yabancı madde atıp maçın tatil edilmesine çanak tuttular. Yani Trabzonspor Kadıköy'deki maçta olduğu gibi hakemi yense bile bu maçı tatil etmek için provoke eden adamlar tribünlere yerleştirilmişti. O yüzden oluşan bu güvenlik zafiyetinin sorumluları hesap vermelidir. Maç öncesi kamuoyunu geren kiralık kalemler, maçı katleden hakem, tribünü tahrik eden ve adam döven Fenerbahçeli oyuncular ve sahaya giren yabancı madde atan tüm taraftarlar en ağır şekilde cezalandırılmalıdır. Değerli futbol paydaşları, adaletin olmadığı yerde anarşi doğar. üç Temmuz'dan sonra Türkiye'de bütün değerler büyük bir ahlaksızlıkla kirletilirken, bir şehrin övüncü, milyonlarca taraftarın gurur ve mutluluğu şike yapan bir takıma dünya tarihine geçecek hukuksuzlukla göstere göstere peşkeş çekildi. Tıpkı iki bin on bir yılında olduğu gibi şike ve teşvik işlerinin, hakem kıyımlarının devam ettiğini ve hala radara yakalanmayan birçok emek gaspını görüyoruz. Bir hafta Kadıköy'de, bir hafta Telekom Arena'da kara gece yaşanarak iki takımın emrine Türk futbolunun teslim edildiğini görüyoruz. Türk futbolunun kanını emenlerin, şampiyonlukları istediği gibi dağıtanların, bahis, teşvik ve şike olaylarında ceza almayanların futbolu nasıl yönlendirdiğini ve manipüle ettiğini, futbol üzerinden toplum mühendisliğine soyunup insanları kışkırtarak camiaları birbirine düşüren adımlar attığını hep birlikte görüyoruz. Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç'un Fenerbahçe'nin ligden çekiliriz tehdidinden sonra açıklama yaparak futbolcularla ilgili soruşturma söz konusu değil demesini anlayamıyoruz. Fenerbahçeli futbolcuların bırakın sportif disiplin yargılaması, ceza yargılamasına girecek eylemlerinin yine cezasız kalabilmesi, Fenerbahçe'nin sanki bu ligin sahibi gibi, onlarsız hiçbir şey olmaz gibi davranılması, yaptığı hiçbir eylemden ceza almadan kurtarılması aslında bu yaşananların en büyük sebebidir. Cezasız kalan suç, suçluyu azdırır.
Oynanan futbolun ve sahadaki hakem katliamının önüne geçen, hiçbir şekilde tasvip etmediğimiz hadiselerin yaşandığı bu maçtaki tüm sorumluların ve suç işleyenlerin ceza alması için konunun bin dokuz yüz altmış yedi Trabzonsporlular Derneği olarak takipçisi olacağız. Biz düştüğümüz yerden yeniden ayağa kalkacak, Trabzonspor'umuzun hakkını yiyen ve futbolu kirleten emek hırsızlarına bu dünyayı dar edecek, bugüne kadar var olan kirli sistemin kendine hizmet ettiğini bildiği halde haksızlığı kendine hak gören anlayışın temsilcileriyle mücadele etmeye devam edeceğiz. Kamuoyuna duyurulur.